Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle on dört Nisan iki bin yirmi iki Perşembe günü Cumhuriyet Gazetesi'ne yayımlanan köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Başlık: Atatürk Havalimanı'nı bir yılda yıkın emri. Her şey İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yirmi sekiz Mart günü yaptığı açıklamayla başladı. Dedi ki, iki bin yirmi üçte iktidara geldiğimizde Atatürk Havalimanı'nı yeniden işletmeye açacağız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu dokuz Nisan'da yanıt verdi. Atatürk Havalimanı hikayesi kapandı gitti. Orasının Millet Bahçesi olarak açılması için çalışmalar başladı. İmamoğlu bakana karşılık verdi. Atatürk Havalimanı milletin vicdanında kapanmamıştır. Orada otuz milyar dolarlık yatırım var. Heba edemezsin. İmamoğlu kendine has üslupla Karaismailoğlu'nun burada söz sahibi olamayacağını söyledi. Atatürk Havalimanı'nın Millet Bahçesi yapılacağı birkaç yıldır konuşuluyordu. Ancak İmamoğlu'nun yirmi sekiz Mart'taki açıklamasından sonra yeni bir hamlenin başlatıldığı anlaşılıyor. Elimizde bunun belgesi var. bir Nisan'da, yani İmamoğlu'nun konuşmasından üç gün sonra Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'na bir yazı gönderdi. Yazının giriş kısmını hemen sonrasını aynen aktaralım. Bilindiği üzere Atatürk Havalimanı ulusal ve uluslararası uçuşlara kapalı olup havalimanı faaliyetleri İstanbul Havalimanı'na taşınmıştır. Ekte sınırları gösterilen alanda Millet Bahçesi projesi ve uygulama çalışması sürdürülmektedir. Söz konusu Millet Bahçesi alan atıl durumda olarak güvenliği sağlanamaz hale gelmiştir. Bu alanın güvenliği sağlanamadığı için can ve mal güvenliği açısından tehlike arz eden durum ortaya çıkmış olup Millet Bahçesi'nin inşa uygulaması yapılması ivedilik arz etmektedir. Bu çerçevede Millet Bahçesi olarak yer seçimi uygun bulunan alanın kamu yararına bir an önce vatandaşların kullanımına sunulması gerekmektedir. Belirtilen nedenlerle söz konusu Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nin yaklaşık bir yıl içerisinde inşai uygulamalarının yapılarak hizmete açılması önem arz etmektedir. Yazı böyle. Resmi yazının ekinde bir de kroki var. Burada Millet Bahçesi'nin yer alacağı bölge gösterilmiş. Havalimanı pistinin çevresi özenle kırmızıya alınmış. Yani kalan pistin tümü bahçe olacak. Bakan adına Mekansal Planlama Genel Müdür Vekili Ahmet Bektaş imzalı yazının Türkçesi şu. Arkadaşlar, İmamoğlu rahat durmuyor. iki bin yirmi üçte Atatürk Havalimanı'nı işletmeye açacağım diyor. Reis buna çok kızdı. Derhal kazmayı vurun. Havalimanı iyice kullanılmaz hale gelsin. Aslında uzun söze gerek yok. Bir işgal gücü gelse bu kadar düşmanca yaklaşmaz. Vurgulamak istediklerimizi maddeleyelim. bir. Atatürk Havalimanı bin dokuz yüz on iki yılında açılmıştır.
Anlayacağınız dilden söylemek gerekirse özünde bir Osmanlı eseridir. iki. Çanakkale Savaşı dünyada kara, deniz, hava güçlerinin bir arada kullanıldığı ilk savaştır. Manevi olarak da büyük değeri vardır. üç. Dünyada tarihsel değer taşıyan on havaalanından biridir. dört. Hem askeri hem sivil amaca yönelik çok büyük altyapı yatırımları vardır. Orada altyapıdan cihazlara kadar toplam elli milyar dolara ulaşan bir servet söz konusudur. beş. Hizmete devam etmesi İstanbul Havalimanı'na zarar vermez. altı. Bütün bunlara karşın kazmayı vurup kalan pisti de yok edecekseniz sizi millete havale ediyoruz.